Evet arkadaşlar, hepinize merhaba. Ufak bir sürüş yapacağım. Bostancı'dayım bugün. Uf. Bugün Kadıköy'e biraz bisiklet süreceğim. Arkadaşlarım şu an önde gidiyor. Ben onların gerisinde kaldım. Çünkü şarkı açacağım falan düşünüyorlardı ama hazır gidiyorken GoPro'mu da bağlayayım dedim. Ne zamandır bisiklet sürmüyordum çünkü. Görüntü çok güzel gördüğünüz gibi. Adalar gözüküyor buradan Bostancı. Uf. Görüntü çok güzel duruyor diye umuyorum. Korona dönemi bitti. Daha doğrusu karantina dönemi bitti. Sürekli bisiklet sürüyorum. Çünkü her insanda olduğu gibi ben de karantina döneminde biraz kilo aldım. Bunu bisikletle vermeyi düşünüyorum. Ve sürekli bisiklet sürüyorum. Günde otuz kilometre civarı, kırk kilometre civarı. Oh. Bostancı sahili çok güzel arkadaşlar. Buradan Kadıköy'e kadar çok güzel bir sahil hattı var. Çok da güzel gidebiliyorsunuz. Bakın şu an kaç kilometre oldu? Başladığımdan beri bir kilometre olmuş. Ee, yedi sekiz kilometre diye düşünüyorum buradan Kadıköy. Gidip gelseniz zaten yaklaşık yirmi kilometre olabiliyor. Herkes burada spor yapıyor. Bisiklet süren var, koşu yapan var. Bu hattı ben çok seviyorum. Hem de Bostancı Marmaray'ın dibinde. Size çok net bir şekilde bu bisiklet yolunu önerebilirim. Buradan Kadıköy sahile kadar stadyumun, Şükrü Saracoğlu Stadyumu'nun oradan şu an tabi adı Ülker Stadyumu ama çok rahat bir şekilde gidebiliyorsunuz.
Benim arkadaşlarım herhalde. Bu arada eminim ki şu an çok güzel bir görüntü vardır. Güneş şu an çok güzel. Umarım güzel bir şekilde çekiyordur. Çok güzel ya. Akşam bu saatlerinde tam bisiklet sürme zamanı gerçekten. Ha, bekliyorlar beni orada.
Total distance one kilometer. Workout out for a total of six minutes eleven seconds.
Hadi. GoPro'yu taktım ya. Şey ya, kilometreyi hesaplıyor. <laughs> Bekliyorsun bak işte. <laughs> Oh. Tabii ki bisiklet yolundan gitmeyeceğim. Ay. Durduralım ya.